Fenerbahçe hafta arasında Euroleague'de Fransa'dan, Strasbourg'dan eli boş döndü ve Spor Toto Basketbol Ligi'nde 3. hafta maçında sahasında Torku Konyaspor'u ağırlıyor. Pot altında Udoh hareketli. Şimdi alçak posta Udoh rakibini sırtına aldı. Udoh sayıyı buldu. Ekpe Udoh, Fenerbahçe'nin bu sezon kadrosuna kattığı önemli isimlerden bir tanesi. Bu karşılaşmada 17 sayı, 7 rebound, 2 top çalmayla oynadı. Bir diğer yeni yüzü Sarı Lacivertlilerin, o da Gigi Datome. İtalyan oyuncu. Sakatlığından dolayı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda pek süre alamamıştı. Bir top kaybı geldi. 13-9'luk Fenerbahçe üstünlüğü var. Bobby Dixon sahayı driblingle geçti. Pot altında Udoh'u buldu. Udoh fake'ini gösterdi ve sayı yapmayı başarıyor. Ekpe Udoh. İlk çeyreği Sarı Lacivertliler 18-11 üstünlükle tamamladı. Şimdi ikinci periyottayız. Pero Antic. Bu dakikalarda boyalı alanı Sarı Lacivertliler oldukça iyi kullanıyor. Konuk takımda sayı yapan oyuncu Ernest Bremer. O da takım adına çift taneli sayıya ulaşan isimlerden bir diğeri Bobby Dixon. Top kaybı. Şimdi Torku Konya'da hızlı hücumu turnikeyle bitiren isim Valentin Pastal. Farkı 5'e indirince Koç Obradovic hemen molayı aldı. Şimdi ikinci yarıdayız. Bobby Dixon Udoh'un screenini kullandı. Bobby Dixon kat eden Wesley'e asisti yapıyor Jan Vesely. 13 sayı, 8 rebound, 3 top çalmayla sahanın her iki yarısında da etkileyici bir performans. Jan Wesley'den bu arada konuk takımda Tyrone Brazelton skor üretmeye devam ediyor. Bu dakikalarda Fenerbahçe oyunu bir türlü kopartamıyor. Koç Obradovic oyuncularına tepkili bu dakikalarda. Şimdi Brazelton yüksek posta sayı yapan oyuncu 51 numaralı formasıyla Sean Christopher Williams. O da 12 sayıyla oynadı. Çok uzaklardan 3 sayı isabeti Torku Konyaspor'da. Clay Tucker'dan 19 sayıyla Brazelton'la birlikte takımının en skorer oyuncusuydu. Artık son çeyrekteyiz. Bir kötü hücum sonrasında hızlı hücumu Torku Konyaspor'da 3 sayılık isabetle bitiriyor. Yine Clay Tucker.
Arka arkaya kritik basketler Clay Tucker'dan. Artık son bir dakikanın içerisindeyiz. 72-71 Torku Konyaspor üstünlüğü var. Dengesiz bir atış. İyi savunma geldi orada Jan Vesely'den. Bobby Dixon'la geliyor Fenerbahçe öne geçmek için. Şimdi Sloukas. Sloukas orada iki perde denemesi. Jan Vesely, Datome, Sloukas. 24 saniyenin dolmasına 8 saniye var. Bobby Dixon top oyundan çıkmak üzereyken topu oyunda tutmayı başardı ve turnikeyi bırakıyor. Bu turnikeyle Bobby Dixon'ın bu sayısıyla 73-72 Fenerbahçe öne geçti Torku Konya karşısında. Bobby Dixon. Torku Konya'dan kritik bir hücum izleyeceğiz. Son 15 saniye. Brazelton. Top onda. Son 5 saniye. Nasıl kullanacak? Tucker'a verdi. Tucker. Kritik bir atış. Karşılaşmanın hakemi faul kararı veriyor. 3 atış kullanacak Clay Tucker. İlk atışında isabet var. Torku Konya için öne geçme şansı. 18. sayısı bu Clay Tucker'ın. Clay Tucker'ın ikinci atışı kaçtı. Son kez serbest atış çizgisinde Clay Tucker. Atarsa Torku Konyaspor galibiyete çok ama çok yaklaşacak ve isabet var. 74-73. Kalan sürede başka basket olmuyor. Torku Konya Fenerbahçe 74-73 mağlup ediyor.